Ölmek için ne kadar soğuk bir gün, değil mi? Vuracaktım neredeyse ya. Gerçi hak ediyor da.
Ne yapıyorsun uşak?
Hadi.
Abi gel.
Tamam.
Gel. Dağıldık gidiyoruz, kalk. Yürü. Ay yürü.
Ahmet, halloldu mu iş?
Ya ne hallolması ya? Siz tuzak mı kurdunuz bize?
Ne diyorsun, ne tuzağı? Yok tuzak falan.
Ya bize burada saldırdılar, kız öldü, iki tane insan öldü. Ben canımı zor kurtardım.
Kim saldırdı, ne diyorsun?
Bak, şimdi Abdur'un yanına gideceğim. Eğer bu yaptıkların bir oyunsa, bir tuzaksa seni bulurum İban.
Neredesin, geliyorum.
Yok yok, sen gelme. Sen gelme, ben geleceğim. Gerizekalı.
Oyalanma hadi çık.
Patlama! Kaldır ellerini Abdur. Oyun bitti. Çök yere. Çök dedim sana. Dur yoksa vururum.
Bırak be!
Dolu silahla senin başına adam dikecek kadar salak mıyım? Ha? Senin paketlediğin öbür adamlara benzemem ben. Bu yüze iyi bak. Son gördüğün yüz bu olacak.
Sen de bu yüze iyi bak. Seni Türklere bulaştığına pişman edeceğim.
Götürün.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Saldırı oldu. İvan'ın adamlarını öldürdüler. Ben biraz kapıştım ama sonra kurşunun bitti, kaçmak zorunda kaldı.
Kadın ne oldu?
Kadın öldü.
İvan niye aramadı beni?
Vallahi ben kendisine Aptor'la beraber buluşacağım dedim. Belki aceleden aramamıştır. Belki de kendisi yaptırmıştır. Ben ona hiç güvenmiyorum. Nereye gidiyoruz?
Gel benimle. Toparlan.
Bak, bak ne hale getirmiş kızı. Ulan şerefsiz. Bunun hesabını senden soracağız.
Ali sakin ol. Fevri bir şey yapma kardeşim.
Hatırladın mı bunu?
Hatırladım.
Doktor diye Antep'ten kaçırmıştık. Eve götürmüştük.
Ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Polis. Doktor kılığına girip benim peşime düşmüş.
Cesur kadınmış. Ne istiyorsun? Öldüreyim mi? Kaçırayım mı? İşkence mi edeyim?
Hepsini hak etti. Gerekeni yapacağız.
Ali ne diyor anlamadım ben.
Ali'nin ne dediği değil abi. Haftor'un ne dediği. Öldürecek kızı ya.
Tamam bir durun, bir sakin olun.
Ahmet, bu benim karımın kızının yerini biliyor. O yüzden ölmesini değil, önce konuşmasını istiyorum. Onu konuşturursan ne dilersen dile benden. Çünkü bu işi ben yaparsam bu benim elimde kalacak. Boğazını sıkacağım.
Sıksana. Sık.
Konuşma.
Haptor, Haptor. Böyle şeyler sana yakışmıyor. Bu işleri bana bırak. Git içeri sen keyfine bak. Ben şimdi onu bülbül gibi konuşturacağım.
Emin misin?
Birbirimizi yeterince tanıyoruz.
Kimsin lan sen? Kimi konuşturuyorsun? Yiyorsa konuştursana. Senden mi korkacağım?
Bu arkadaşa cesaret hapı mı verdiniz yoksa biraz kafadan deli mi? Ayrıca ne dilersen dile benden dedim. Yani senden alacaklı olacağım. Yolumuzdayız biz de Haptor.
Sen bunu konuştur. Ne istersen alırsın.
Eyvallah.